beş yüz gram kuşbaşı büyüklüğünde tavuk göğsünü yıkayıp içine üç defne yaprağı atarak haşlamaya alalım. Bir demet karnabaharı irili ufaklı parçalara ayıralım. Sirkeli suda bekletip yıkayalım. Üzerlerine zeytinyağı sürüp fırında kızartalım. beş yüz gram nohutu haşlamaya alalım. Ben önceden karbonatlı suda bekletip dondurucuya koydum. Sıcak suda beklettiğimiz büyük boy iki su bardağı basmati pirince bir yemek kaşığı zerdeçal, bir yemek kaşığı köri ekleyip karıştıralım. Tencerenin dibine haşladığımız nohutları koyalım. İkinci katına kızarttığımız karnabaharı dizelim. Üçüncü katına haşladığımız tavukları ekleyelim. Son olarak baharatladığımız basmati pirinci ekleyelim. Ben suyuna bir tablet bulyon ve bir yemek kaşığı tuz kullandım. Siz göz kararı ayarlayabilirsiniz. Ayrıca bu aşamada haşladığımız nohut ve tavuk suyunu da kullanabilirsiniz. İlk on beş dakika yüksek ateşte pişirip sonra kısık ateşte toplam bir saat pişirelim. Tencere boyutuna göre pişme süresi değişebilir. Siz kaşık yardımıyla ara ara suyunu kontrol edebilirsiniz. İlk sıcağının çıkması için tencerenin kapağını kapatmadan biraz bekleyelim. Tepsi yardımıyla tencereyi ters çevirelim. Karnabaharlı, nohutlu, tavuklu maklube yemeğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenip, yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Sonuna kadar izlediğiniz için de teşekkürler.